Selam arkadaşlar. Köyde iki gündür cenaze var. Ee, üst üste geldi. Bugün e, bir komşumuzun annesi, birinin kayınvalidesi vefat etti. Dün de Mehmet abi vefat etmişti. Onun için e, biraz yoğunluk var. Üzüntü var. Ee, evet, hastaydılar. İkisi de yoğun bakımdaydı. Yani e, dönüşleri olmadığı için fazla acı çekmeden kurtulmaları onlar için iyi ama yakınları için tabii ki üzücü oldu. Şimdi diğer cenazeyi gömdük. Ben şimdi Fatma ablayı da ziyarete gidiyorum. Sonra da eve geçeceğim. Biliyorsunuz e, her yörenin farklı adeti var. Buradaki adetler e, cenazeden sonra pilav dağıtımı yapıyorlar. Bizde e, ölünün evinde hiçbir şey yapılmaz. Misafirler getirir, ay konuk, komşular getirir. Ev halkı da yer. Burada ise getiriyor komşular. Ev halkı dışında o, o gün e, bir sürü insan hep beraber yiyorlar. Değişik bir şey. Onun için tabii ki komşular olarak bizler de bir şeyler yapıyoruz. E, şimdi diğer cenazede e, erkekler cenazeyi götürdü. Kadınlara ikram başladı. <laughs> Tarçın. Kadınlara pilav ikram oldu. Oradan geldim. Aşağıya geçeceğim bakalım. Bütün taziye dileklerinizi ileteceğim Fatma ablaya. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ölenlerin mekanları cennet olsun. Umarım e, huzur içinde uyusunlar. Yapacak bir şey yok. Bu da bir hayat, ölmek, doğmak kadar doğal bir şey. Sıralı olmasını herkes ister ama buna biz karar veremeyiz. Olduğu kadar e, acılarımızı ve onları unutmayarak hayata bağlanmayı öğrenmeliyiz. Görüşmek üzere. <clears throat> Şimdilik bu kadar.